Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Ben AVCENSS. Yeni bir Goose Goose Duck videosuyla karşınızdayım. Bakalım bugün ne gibi heyecanlar yaşayacağız, ne gibi serüvenler olacak, ne gibi roller gelecek. Hadi istiyorsanız başlayalım. Sesimizi açıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Bu mavinin üstünde neden LGBT tişörtü var? Ha? Hayırdır oğlum?
Hocam ne?
Çıkar lan onu.
Aa, çok ayıp etmiş.
çıkar lan.
Sana mı soracak ne, hangi şeyde tişört?
Oo, Oo,
LGBT değil.
Yok yani belki gaydir.
LGBT.
Abo!
Olabilir.
Oo, beyler.
Eşcinsel abi, sana ne? Hayırdır yani?
Hayır, bu ülke özgür bir ülke.
Yani bir insan sonuçta iki cinsiyete sahip olmak da isteyebilirmiş.
Hazır hazır hazır.
Ya abla sus, ne diyorsun abla ya?
Ya ne anlatıyorsun?
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Gökkuşağı aldım diye direkt LGBT.
Harbiden ya.
Revol başlasana kanka.
LGBT.
Tam istediğim gibi rol. <laughs> Anlarsınız ya arkadaşlar.
Hayır.
Sana güveneceğim ya.
Abi bu görev de bitmiyor ya. Konuş konuş konuş. Ne konuşmaymış ya.
Değilim. Ben değilim.
Allah Allah. Oy oy. Gençliğim yendi gençliğim. Konuşma görevi, şey görevi, para görevi. Vallahi var ya bunlarla uğraşıyorum abi. İşim gücüm yok. Harbiden. Şurada şey tarafında nere lan bura? Meyhane. Aha.
Oğlum ne alaka lan? Aa Can Can Can. Can profesyonel büyük ihtimalle.
Ceset nerede bulundu?
Can kanka ya. Ben şeyi bulmadım.
Arkadaşlar çok iyi dinlemem gerekiyor rollerini öğrenebilmem için.
Evet Can yanımdan geçti.
Beyler bir şey diyeceğim. Kanadalı olabilir mi?
Dibime kadar girdi.
Kanadalı mı vurdun yoksa?
Bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar
Kanadalı mı?
Bir saniye.
Yok yok.
Bak hemen açıklıyorum kendimi. Bir susun abi, bir susun ya.
Lütfen konuşsun bırakın.
Sikerim.
Arkadaşlar bir tek tek konuşun ya.
Konuşacak lütfen.
Kasaba meydanının Şu dur bekle kanka.
Bir dakika savunmamı yapayım.
Ben bir açıklamamı yapayım.
Revol. Revol. Ben konuştum.
Zaten o konuşuyor.
Konuş.
Bu arada ben al işte amınıza koyayım.
Evet, konuş.
susun Ya. Bak ben kuş gözlemcisiyim. Hani mesela etrafa bakıyorsun ya, böyle bir belli kısıt var yani. her tarafı göremiyorum.
Evet, evet.
Limanda ona basarak gezmiştim. Önümdeki şeyleri pek göremiyordum yani. Anlatabildim mi? Yani sağımı solumu.
Bence daha değil arkadaşlar.
Yani info yok ya pek. Eğer ki bir daha birisi ölürse can asarız.
Bence daha değil.
Allah Allah.
Bu arada orayla alakalı değil ama Avcı pelikan olabilir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar şimdi iki tane hakkım var. İki tane hakkımın birini bu kuş gözlemcisi kullanmak istemiyorum.
Kendi kendine konuşup konuşup duruyordu.
Geç verir mi?
Suikastçı olduğumu bilmesinler abi.
Bakayım geç veriyor mu? Geç verirse büyük ihtimal o.
Geç verip vermediğini nereden anlayacaksın ki?
Şu an onu anlayamayız ki.
Veremiyor oy.
Amına koyayım.
Sonraki tur ona bir dikkat edelim ama.
Kuş gözlemcisi diyorum. İnanmıyorum mallara bak.
Herkes gider mi? Lan ne oluyor, ben niye gidemiyorum buradan? Oy oy. Şurada görevimizi yapalım. Abi vallahi bu böcekler de var ya, çok sıkıyor ya. Abi böcekleri ben niye temizliyorum ki? Adamlar yemiş, içmiş, bırakmış. Adamların pisliğini ben temizliyorum ya. Git merdiven süpür, gel böcek ez. Git cart yap, curt yap. Ben anlamıyorum ki abi ya. Vallahi.
Var. Neresiydi orası ya? Bu damıtım bölgesinin aşağısında fabrikaya giderken orada buldum.
Bakın kendimi kanıtlayayım mı? Bak ünlü öldü.
Neden?
Tamam, ünlü öldü infosu da aldık arkadaşlar bedavadan.
Sonra ünlü öldü diye mesaj geldi.
Lavinia neden söylüyorsun? Neden bilgiyi
Ben söylemedim. Niye Lavinia söyledi diyorsun?
Can, sen mi söyledin kardeşim?
O ses kimindi?
Can'ın sesiydi.
Can söyledi bu arada.
Evet ben söyledim ya.
Ya Can'ın sesi miydi?
Hani
Ben söyledim.
Pardon ya.
o erkek ben kızım
Niye
Evet ben
ya.
infoyu...
söyledim.
Ya Lavinia ben ne bileyim bir an sen sandım pardon.
Neden infoyu piç ediyorsun kanka?
Vermesem çünkü beni asacaksınız. Az önce demedim mi?
Ne alakası?
Seninle ilgili bir şey yok ki.
Öldürse canı asacağız diye.
Oğlum siz ne diyorsunuz ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Bilgiyi mahvettin.
Ayla.
Bence maceracı bu arada çünkü hemen o an zaten öldü. Maceracıyı asalım ya.
Hayır, yanında Ayralı da vardı. Ayla mı neydi adı?
Ama öldürüp ünlüyü neden reportlasın ki?
Ayla niye konuşmuyor?
Bak bir şey diyeceğim zaten. Zaten bir saniye Ayla yazıyor.
Ayla vardı yanımda.
Bir saniye.
Ayla senin mikrofonun yok mu?
Bence Ayla katil herhalde.
Ayla senin
Fabrika
Bence
mikrofonun yok.
yanındaydı o değil filan diyor da zaten saniyesinde öldü yani arkadaşlar.
Mikrofon sesi yapmıyorsun. Bak böyle oluyorsun.
Yani ünlü öldü ardından
Abi adamı niye
bana niye
hemen ihbar etti.
astınız?
Yani görmeme şansları yok yani başka birisi
verdiniz? Ben değilim.
Nesin maceracı nesin?
olsa.
Ayla mı o zaman diğeri? Ayla yaklaşma bak. Bak yaklaşma. Yakınımda gezme. Bak ya daha yaklaş. Abi ne oluyor ya? Şurada bir böcek ezecek iki tane.
Oğlum sabotaj var, gelsenize.
Ya al geliyorum ya, al ya.
Lan yine mi ben? Ah, Allah'tan yanımda biri vardı. Lavinia vardı benim yanımda.
Evet, hani benden şüpheleniyordun ya, artık bana inanmışsın.
Profesyonel var. Ayla sen bir geldin yanımıza gittin. Acaba sen mi işaret?
Evet Ayla sen miydin?
Ne yaptın ya?
Eğil ben ne alaka?
AVCENSS hiç yanıma gelmedi benim.
Ben fabrikanın önünde bekliyordum. Benim orada para basma görevim vardı. Ben şey yaparken Can yaşıyordu. Orada testere görevini yapıyordu hatta. Testere parmak silme mi ne? Berber dükkanının önündeydi. Yani ben oradan geçerken Can yaşıyordu. Ya işte birden kayboldum ama bak oradan ben fabrikaya gittim. Fabrikada para basma görevim vardı. Kapıların açılmasını bekliyordum ben.
Ayla mikrofonun varsa konuşsana.
Chat'e bakın. Mikrofonu yok onun farkındaysan.
Yani abi burada durduk yere şey atma millete.
Vardır o. İstemiyorum. Tamam kanka odadan ya sen çık ya ben atayım.
Tamam atarsın.
Abi o zaman geç vereceğiz yani. Birini
Kanka
Bir şey söyleyeceğim.
gördünüz mü?
Hepimiz konuşuyoruz ama
aileye dikkat edin ya. O yanımdaydı. En son geçen oydu.
best bir şey var. Bak o hiç konuşmuyor.
Abi özelliği kullanamadan gideceğiz galiba.
Info da vermiyor.
Oyun bitmiş. Bizimkiler bitirmiş oyunu.
Bana niye veriyorsunuz?
Evet, niye ona verdin?
Abi adam diyor ki kayboldu diyor.
Erebol iki tane.
Belki benim pingim var, belki adamın pingi var. Ne alaka abicim ya? Allah Allah. Bir para basma görevimiz var. Onu da yaptırmayacaksanız ben ne öreyim ne diyeyim artık ya.
Necisin?
Sen nesin?
Necisin söyle.
Sen necisin?
Sen necisin? Ay, çok korktum.
Ya abi. Kim ya?
Ya söyle söyle hadi.
Diğer katil.
Bak, hayır söyle.
Suikastçıyım.
Tamam ben de şekilde işlerim. Şunu hal yapayım da.
İmdat! Geçmiş olsun arkadaşlar.
Eyvallah beyler.
Ya bir şey
Sadece bir kille
<laughs>
söyleyeceğim, çok korktum.
kazandım bu arada. <laughs>
AVCENSS o kadar çok korktum ki imdat.
Sana bir şey diyeyim mi?
Neyse dostlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.